Sağlıklı, kalorisi az, kapya biberli dereotlu kabak omleti yaptık. Afiyet olsun.
Bir tane orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Yemeklik şekilde. Yine sarımsağı da tavaya ekliyorum. Üçüncü olarak kapya biberi doğruyorum. Şöyle içini çıkartıyorum. Çekirdeklerini. Şöyle üçe böldüm. İnce ince. Kapya biberi de ekliyorum. Bundan sonra yeteri kadar tuz. Baharat olarak da kırmızı toz biber ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Şöyle bir karıştırayım. Kabağı dilimledim. Minik minik kesiyorum. Şöyle karıştırıp 5 dakika geçti. Tavanın kapağını açıyorum, bir karıştırıyorum. Kabaklar suyunu salmış. Bu suyu arkadaşlar 20 dakika oldu. Her 5 dakikada bir karıştırdım. Kabaklar iyice pişti. Şimdi yumurtasını ekliyorum. Son dokunuş olarak biraz dereotu hazırlıyorum. Biraz dereotuyla süsleyelim.